Arkadaşlar merhaba. Bugün bir mikrobiyoloji laboratuvarında neler görmemiz gerekiyor, nasıl davranmamız gerekiyor birazcık bunlardan bahsedeceğim. En önemli nokta kendi kişisel korumamız aslında. Bir mikrobiyoloji laboratuvarına girerken aynen bu şekilde önlüğümüzü giyeceğiz ve önümüzü kapalı şekilde tutacağız. Daha sonrasında önemli bir nokta saçlarımız mutlaka toplu şekilde olacak. Herhangi bir sarkan takı, küpe, kolye şeklinde herhangi bir şeyimiz bulunmaması gerekiyor. Çünkü bek alevinde çalışıyoruz ve alev bizim için tehlikeli. Saçlarımızı da bu yüzden toplamamız çok önemli. Şimdi kısaca malzemelerden bahsedeceğim. Neyi kullanacağız, nasıl yürüyecek diye. İlk cam malzemelerden başlayalım. Bunlar zaten deney tüpleri biliyorsunuz. Cam petrilerimiz var. Petriler arkadaşlar genelde mikroorganizmanın üremesi için besiyeri döktüğümüz ve çoğalttığımız ortamlar. Mezürümüz var. Erlenimiz ve beherimiz. Bunlar ikisi çok karıştırılan şeyler. Erlen ve beher şeklinde. Cam malzemelerimiz bu kadar. Şimdi sırada mikroorganizma aktarmak için kullandığımız özelerden bahsetmek istiyorum. 3 çeşit özemiz var. Bunların uçları farklı arkadaşlar. Yuvarlak ve iğne şeklinde. Bir de bu cam olan var. Bu da dirigaski özemiz. Bunlar mikroorganizmayı bir yerden bir yere aktarmak için kullanılan ekipmanlar. Yine burada metal malzemelerden devam edersek pensimiz ve spatülümüz. Bunlar kullanılırken steril bir şekilde kullanılması gereken aletler. Bunların da sterillenmesi alüminyum folyoya sarılarak bu şekilde yapılıyor ve ilk kullanımdan sonra bunların sterilliği gidiyor. Sterillik ne demek? Bu önemli bir kavram mikrobiyoloji laboratuvarı için. Herhangi bir mikroorganizma içermeyen bir ortam sterildir aslında. Mikrobiyoloji laboratuvarlarında bu önemli bir esastır. Yine aynı şekilde metal malzemelerden steril olan metal levhamız, steril olmayan. Bunlar da örnek almak için kullanılan malzemelerdendir. Sonrasında yine örnek almak için bu şekilde kulak çubuğuna benzeyen şöyle eküvyon adını verdiğimiz yine steril malzemelerimiz var. Pastör pipetimiz. Bu da pipetleme yaparken bir yerden bir yere aktarma yaparken kullandığımız bir alet, laboratuvar malzemesi. Mikroskop kullanacağız biliyorsunuz arkadaşlar, mikroskop. Mikroskop için preparat hazırlamamız gerekiyor. Preparata mikroorganizmayı aktarmamız gerekiyor. Bu nedenle lam ve lamellerimiz var. Lam dediğimiz uzun cam malzeme. Mikroorganizmayı buraya aktarıyoruz. Şöyle cam bir malzeme. Bir de bunun üzerine kapatıp incelemeyi kolaylaştıran lamelimiz var. Bu da böyle bir cam malzeme. Yine lamlardan özel lamlar var arkadaşlar. Hareket testi için kullandığımız çukur lam. Sayım için kullandığımız kareli lam. Ve yine aynı şekilde mikroorganizma sayımı için kullandığımız özel bir lam, toma lamı. Sonrasında bir şeyleri, sıvı şeyleri aktarmak için kullandığımız pipetlerimiz var. Bunlar steril pipetler. UV ışınlarıyla sterilize ediliyorlar. Bir de bunların bu şekilde pipet kutusunda steril olanları, cam olanları var. Bunları bek alevi altında sterilliğini bozmamak için o şekilde açıp kapama işlemini yapıyoruz. Zaten birazdan onu da göstereceğim. Bek alevi bizim için önemli. Alev çatısı oluşturmak açısından önemli. Bunun içinde de şu an açıyorum ama cam olan pipetlerimiz var. Şu şekilde. Yine hunimiz var, plastik aktarmak için kullandığımız. Bir de pipetlerin arkadaşlar böyle elektronik mikro pipetleri var. Yani otomatik pipetleme yapan. Burada biz elimizle kendimiz ayarlarken bu göstergeleriyle bize kaç mililitre çekeceğini aslında gösteren pipetler. Bunların da ucuna böyle tip adı verilen malzeme kullanılarak böyle çekme işlemi yapılıyor. Bunu zaten detaylarını sonraki uygulamalarda anlatacağız nasıl kullanılması gerektiğini. Otomatik olarak bu ne kadar yazıyorsa o şekilde çekiyor. Mikropipet işimizi kolaylaştıran bir şey. Sonrasında bu gösterdiğim cam petrileri, bir de tek kullanımlık olan plastik petriler var. Bunlar kullanat şeklinde oluyor. Kullanıyoruz ve direkt atıyoruz. Şu şekilde plastik. Şimdi besiyeri kültür farkından biraz bahsetmek istiyorum. Besiyeri bizim mikroorganizmalarımızın aslında geliştiği bir ortam. Onların ihtiyaçlarına yönelik besinlerin olduğu, minerallerin, bileşenlerin olduğu bir ortam. Besiyeri dediğimiz boş, işte mikroorganizmanın gelişmesine yarayan ortam. Kültür dediğimiz besiyerinin üzerinde mikroorganizma gelişirse bunun adı kültür oluyor. Şöyle bir örnek vermem gerekirse, Soldaki boş bir besiyeri arkadaşlar. Steril. Sağdaki de mikroorganizma üremiş bir besiyeri. Kültür ve besiyeri farklı şehirlerde olabiliyor. Yani illa Petri'de olacak diye bir şey yok. Şurada gördüğümüz mesela yatık besiyeri ve sıvı besiyerinde de bulanıklık şeklinde gördüğümüz kültür. Bu şekilde. Besiyeri ile kültürün farkı çok önemli. Mesela sıvıda göstermek istiyorum. Sıvıda gördüğümüz gibi besiyeri mikroorganizma içermeyen, kültür ise mikroorganizma içermiş, bulanmış, üreme gerçekleşmiş bir ortam. Bunun ikisinin farkı önemli. Bunlar sıvı besiyeri bu arada. Bir de agarlı besiyerlerimiz var. Agarlı besiyerlerimizde de iki çeşit var. Üç çeşit var. Bir petriye dökebiliriz, onu göstermiştik. Bir dik agarlı besiyerimiz, dik şekilde katılaştırılmış. Bir de yatık agarlı besiyerimiz. Burada agar dediğimiz besiyerinin katılaşmasına yardımcı olan bir bileşen aslında. Bunları ileriki derslerimizde daha detaylı olarak işleyeceğiz. Besiyeri kavramından biraz bahsedelim. Besiyerler arkadaşlar bu şekilde hazır değil. Biz aslında bunları bu şekilde kimyasallardan tartarak üzerindeki direktifleri yerine getirerek o şekilde hazırlıyoruz. Bu besiyerlerinde üstlerinde neyi ne kadar yapmamız, ne kadar tartmamız, nasıl hazırlamamız gerektiği yazılıyor. Ve her mikroorganizmanın ihtiyacına göre farklı bir besiyeri kullanmamız gerekebiliyor. Bu nedenden dolayı buna bakıp ona uygun besiyerini bulmak ve besiyerini doğru hazırlamak bizim için önemli. Bu arada bunun adı piset. Bunu çok unutuyoruz. Piset. Saf su için, saf su doldurulan ve bunun için kullanılan bir şey. Başka vortex arkadaşlar. Vortex de önemli bir şey. Mikroorganizma ekimi yaptıktan sonra bunun aslında homojen bir şekilde karışmasına yardımcı olan bir cihaz. Yani şu şekilde siz bunun üstüne tüpü getiriyorsunuz. Bu bu şekilde çalkalayarak onu homojen hale getiriyor. Ve burada önemli nokta parmağınızı nereye tutarsanız oraya kadar yükselmesi aslında. Mesela buraya kadar tutarsam sıvı buraya kadar yükselir. Aşağı tutarsam aşağı yükselir. O yüzden bunu yaparken parmağınızı nereye tuttuğunuz önemli.
Mikrobiyoloji laboratuvarının en önemli şeylerinden biri de dezenfektanlar arkadaşlar. Dezenfektanları biz her seferinde size hatırlatacağız ve uygulamalarda kullanılmasını isteyeceğiz. Genelde uygulamaların sonunda dezenfektanlı bu su hazırlanmış oluyor bu şekilde ve atıklarımızı buraya atıyoruz. Yani mikrobiyoloji laboratuvarında direkt olarak hiçbir şeyi çöpe atmamak, lavaboya dökmemek, arkadaşına vermemek, cebine koymamak bunlar çok önemli. Çünkü biz burada mikroorganizmayla çalışıyoruz ve bunu herhangi bir şekilde dışarı taşımamak, birbirimize taşımamak, bulaştırmamak çok önemli. Bu nedenden dolayı dezenfektanlardan, alkolden ve otoklavdan faydalanacağız. Burada başka göstermek istediğim membran filtre arkadaşlar. Bunu da genelde bir şeyleri filtrelemek, içindeki pürüzleri gidermek ve hatta mikroorganizmaları arındırmak için kullanabiliyoruz. Bu petri film. Bu aslında şu gördüğümüz diğer büyük petrinin küçük hali gibi düşünebilirsiniz. Burada da besiyere emdirilmiş bir alan var. Buraya ekim yapılarak hem yerden hem alandan tasarruf edilmiş oluyor. Petri film bunun adı da. Şurada böyle bir cihazımız var. Kavanoza benziyor. Zaten adı anaerobik jar. Yani anaerobik, oksijen içermeyen bir ortamda mikroorganizmaların gelişimini teşvik etmek için yarayan bir alet. Burada iki tane vana görüyorsunuz. Bunlar içerideki oksijen ve diğer gazların aslında bileşenlerine, konsantrasyonunu ayarlamaya yarayan, vakum yapmaya yarayan bölgeler. Bu anaerobik bir inkübasyon için kullanılan bir alet. Bir de arkadaşlar notlarınızda UV Visible spektrofotometre ve PCR ısı döngü cihazı var. Bunlar şu an laboratuvarımızda yok ama ilerleyen uygulamalarda bunların detayını size açıklayacağız, anlatacağız, hatta göstereceğiz. Arkadaşlar bu mikrodalga, laboratuvarımızda bunu da kullanacağız ama evdekilerin aksine bunu besiyerinin ya sterilizasyonu için kullanacağız ya da besiyerine, agarlı besiyerlerini, katı besiyerlerini eritmek için kullanacağız. Mikrodalga mikrobiyoloji laboratuvarının önemli bir parçası aslında. Şimdi şurada su banyosundan devam edeceğim. Su banyosu adı üstünde içinde su olan bir banyo gibi düşünebilirsiniz. Burada sıcaklık göstergeleri, ayarları var. Sıcaklığı sabit tutmaya yarayan bir aslında banyo diye düşünebiliriz. Burada besiyerlerimizin sabit sıcaklıkta kalmasını sağlamak için, katılaşmasını önlemek için biz sıcak su banyosunu kullanacağız.
Şurada da arkadaşlar bu da Stomacher adını verdiğimiz bir cihaz. Katı gıda maddelerinin homojenizasyonu için kullanılıyor. Analiz edilecek katı gıdaların homojenizasyonu için kullanılıyor. Bunun için özel bir poşetimiz var. Stomacher poşeti adı altında. Arasında bir filtre olan bir poşet, steril bir poşet. Bunun içine baktığımız zaman pedallar var. Bu pedallar yardımıyla aslında midedeki peristaltik hareketlere benzer bir hareket yaparak, yani mekanik bir etkiyle parçalama sağlıyor. Örneğimizi ve dilüsyon sıvımızı içerisine koyup daha sonrasında bunu bu şekilde yerleştirip nasıl kaç dakika istiyorsak göstergeden ayarlayıp homojenizasyon sağlıyoruz. Ama bu cihaz yokken bir de steril kum ve havan adında yine homojenizasyon için kullanılan bir ekipman vardı. Bunlar da kum ve havan aslında gene homojenizasyon sağlıyor ama bunların hazırlık süreci oldukça zor olduğundan çok fazla iş yükü getiriyor. O yüzden Stomacher cihazı şu an bizim için homojenizasyon için önemli bir cihaz. Arkadaşlar bu da otoklav adını verdiğimiz cihaz. Mikrobiyoloji için olmazsa olmazlardan bu cihaz su buharıyla sterilizasyon sağlıyor. Bizim için önemli. Mikrobiyoloji laboratuvarında her şeyi kullanmadan önce sterilize ediyoruz ve kullandıktan sonra da direkt olarak çöpe atmıyoruz, lavaboya dökmüyoruz. Gene otoklava atıp sterilizasyonunu sağlayıp o şekilde atık oluşturuyoruz. Bunun prensibini zaten ilerleyen derslerde çok detaylı olarak işleyeceğiz. Sterilizasyona yarayan besiyeri, işte atık kültür, sterilizasyonuna yarayan bir alet. Arkadaşlar bu da stereo mikroskop. Basit ışık mikroskobundan farklı bir prensiple çalışıyor. Bunun da detaylarını zaten ilerleyen haftalarda bahsedeceğiz. Şimdi sırasıyla şuradaki cihazlardan bahsetmek istiyorum. Dördü de birbirine aslında çok benzeyen cihazlar. Fakat üç tanesinin adı etüv, bir tanesinin adı pastör fırını. Etüv dediğimiz mikroorganizmayı ektikten sonra besiyerine gelişmesini teşvik eden, sabit bir sıcaklık yaratan bir ortam aslında. Bu üç tanesi arkadaşlar etüv. Sonuncusu pastör fırını. Etüvle pastör fırının arasındaki fark da şu, sıcaklık ayarları. Bunların üzerlerinde böyle bir sıcaklık göstergesi var. Etüv için bu sıcaklık aralığı 25 ile 100 derece arasındayken pastör fırını için 100 derece ile 300 derece arasında. Çünkü pastör fırını sterilizasyon, cam ve metal malzemelerin sterilizasyonu için kullanılan bir cihaz. Etüv ise dediğim gibi mikroorganizmaların gelişimini, inkübasyonunu sağlayan, sabit sıcaklık ortamı yaratan bir cihaz.
Bunların sıcaklık skalası olmasının yanında bir de böyle elektronik, otomatik, şurada sıcaklığı gösteren etüvler de mevcut. Yani farklı markalara göre değişkenlik gösterebiliyor. Arkadaşlar bu laboratuvarda hep alev çatısı altında çalıştığımızı ifade edeceğiz. Peki alev çatısını nasıl oluşturuyoruz? Bunun için Bunsen beklerini kullanıyoruz. Şu şekilde yakıp böyle bir alev çatısı oluşturuyoruz ve bunun etrafında hiç mikroorganizma geçişine izin verilmediğini düşünüyoruz. Ve özel sterilizasyon işlemlerimizi ya da bir şeyin sterilliğini bozmamayı aslında bu alev çatısında yapıyoruz. Şimdi özemizi steril hale getirmeyi göstermek istiyorum. Bunun için Bunsen alevine özemizi 45 derecelik bir açıyla bu şekilde yapıp akkor hale geldiğini görüyoruz. Artık özemiz steril. Yani özeyle mikroorganizmayı bir yerden bir yere aktarırken bu şekilde hep sterilleyip o şekilde kullanıyoruz. Aktardıktan sonra da yine bu şekilde bırakmıyoruz, asla koymuyoruz ya da arkadaşımıza vermiyoruz. Gene aynı şekilde akkor hale gelene kadar bunu sterilleyip o şekilde devam ediyoruz. Yine akkor hale geldi. Bir de pipet kutularımız steril demiştim. Bunların sterilliğini bozmamak için hep bu alev çatısının altında pipet çıkarma işlemlerini yapıyoruz. Şu şekilde pipet kutumuzu sol elimize, yani sağ elini kullananlar sol eline alıyor. Diğeri tam tersi. Pipet çıkarmak için, bunun sterillerini bozmamak için ilk önce ağzını alevden geçirip, kapağını alevden geçirip döküyoruz. Bize kaçlık pipet gerekiyor mesela. Buna zamanla elimiz alışacak. Seçtikten sonra şu üç parmağımızla ucunu yukarı tutacak şekilde bu şekilde kaldırıp tekrardan sterilliği bozmamak için ağzını alevden geçirip kapatıyoruz. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bugünkü derste laboratuvarda kullandığımız ekipmanları, alet ekipmanları ve laboratuvarda uymamız gereken kuralları öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.